Herkese selamlar sevgili dostlar. Ben PlayDAAY Emre Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Şimdi son olarak ihtiyaç odasını kendi kafamıza göre tasarladık. Burada çeşitli malzemeler ekledik gördüğünüz üzere. Bakın burada hazır mesela bir tohumumuz var. Bu tohumu almak istiyor musun diyor. Evet, istiyorum. Tohum ekmek ister misin diyor. Ekmek istiyorum. <clears throat> Artık burası bizim e, çeşitli işlerimizi yapacağımız base'imiz oldu sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi, gördüğünüz gibi şey yapabiliyoruz. Sağlık iksiri yapabiliyoruz. Bir tane yapalım. Bakalım ne kadar süre. Aa, on dört saniyede yapılıyormuş. Ya belli bir sürede yapılıyor bunların hepsi. Keşke belli bir sürede yapılmasa, pıt diye yapılabilse. Çünkü her iksir yaptığımda burada on beş yirmi saniye beklemek istemem. İşin gerçeği. Ama bir animasyon hazırlamışlar. Bize böyle bir şeyler sunmaya çalışıyorlar. Okey. Aldık. Tamam. En azından bunu da deneyimlemiş olduk. Nasıl bir şey olduğunu. Şimdi hocamıza geliyoruz. Burada ne yapılabiliyormuş bir bakalım. Ha, burada henüz henüz bir şey yok.
Nothing to identify, for now at least. I have the moonstone you requested, Professor.
Hocamızla görüşeceğiz. Efendim Moonstone'la ilgili şeylerinizi
Good.
Then we may begin your lesson.
yaptık.
You can conjure more than potions and herbology tables.
Hmm, şimdi dersine odaklanmak zorundasın diyor.
Conjuration can be used to decorate this space to your liking.
Bitkiler ve iksirlerle ilgili çalışmalar yapmanı istiyorum diyor.
Why don't you try it on the walls and floor?
Kendini buralarda geliştirmeni istiyorum diyor. Yalnız şu şeyin merdivenin falan çıkış şeyine bakar mısın? Ne kadar güzel yapılmış, ne kadar ayrıntılı işlenmiş. Şimdi bizden beş tane duvar ve beş tane oda deko- dekorasyonu yapmamızı istiyor. Tamam. Şimdi şöyle yapıyoruz o zaman onu. Oda ve duvar dekorasyonu dedi değil mi? Dekorasyon olarak şunları kullanabiliyoruz. Mesela şunu alalım. Gotik, gotikle devam edelim o zaman. Şuraya bir tane koyalım. Güzel. Işık koyduk. Bunlardan birkaç tane koysak yeterli olacak sanırım. Şuraya koyabiliriz. Bak şurada düzgün durur gibi. İki tane yapmış olduk. Bunlardan birkaç tane yapmamızı istiyor. Şu köşeye bir tane koyabiliriz. Ha, buraya koyamıyormuşuz. E o zaman ben şuraya koyarım. Olmuyor. Şöyle. Bir dakika ya. Bunun dışında bir şey yok mu konulabilecek? Dekorasyonla ilgili. Mesela halı. Yine gotik bir halı koyalım buraya efendim. Şuraya olsun, ayaklarımız üşümesin burada bir şeyler hazırlarken. Tamam. Halımızı koyduk. Başka kitaplık gibi bir şey koyamıyormuşuz. Hmm, çiçekler. Ha, pardon, bunu koyduk. Dekorasyonla tablo. Güzel. Bu ne tablosuymuş? Hareket etmeyen, hareket eden istiyorum.
Hmm. Bu cin cüceleriyle kanka olan bir kızın tablosu. Okey. Aa, hareket ediyorlarmış. Koyduktan sonra hareket etmeye başladı. Bu da yine cin cücesi galiba. Cin cücesi mi bu? Emin olamadım. Yoksa sadece bir cadı mı? He, cadıymış bu. Güzel. Bu neymiş ya? Tamam, onu da koyduk. Ee, bu topluluk tablolara önem veriyor belli ki. Çok uyumsuz oldu oraya da. Neyse. Güzel. Efektler çok güzel. Bir şeyleri yapmaya çalışın, çalışırken kullandığımız efektler oldukça tatlı oluyor. Hmm, bir tane de sandalye yapalım mı diyor. Yap abi şu köşeye. Son bir tane bir şey kaldı. Sandalyemizi koyduk. Şu neymiş? Heykeller. Heykel koyamıyoruz şu an. Bu ne? Bal kabağı falan. Hmm. Sandalye koyduk. Tabloyu koyduk. Bu ne? Dekorasyonla ilgili. Ta, sadece bunlar var. Birçok şey var da onları şu an koyamıyoruz. Bundan bir tane daha yapalım da bitsin bari bu iş. Görevi böyle bitirelim. Şuraya koyalım bir tane de.
Good work.
Evet.
Shall we move on?
Devam edelim mi diyor. Okey, devam edelim.
I've conjured everything I can. What's next, Professor?
<coughs> Sırada ne var efendim?
I think you're ready to take on alteration. The altering spell will allow you to customize any conjured item.
Alteration'a hazırsın diyor. Alteration ne demek acaba?
You can change the colors, patterns, and styles of your furniture to suit your taste.
Renklerini, desenlerini değiştirebilirsin diyor şeylerin, eşyaların.
Let's get started, shall we? Watch closely as I demonstrate how to perform the altering spell.
Altering yetenekleri kullanmamız gerekiyormuş. Hmm. Ah, yanlış yaptık. He, yanlış yapıyoruz. Ama yine de öğrendik. Hepsini yanlış yapsak bile öğrenebiliyormuşuz. Okey. Şimdi yeni bir büyümüz oldu.
Just aim your wand at any
Şimdi bu yeni büyüyü şuraya yapalım.
perform the altering spell to customize it.
He. Bunun desenini değiştirebiliyormuşuz. Mesela E yapıyormuşuz. Tamam. Bir E daha yapalım. Q. Mesela buraya yaptık bir tane. Tamam. He, renklerini falan da değiştirmemizi istiyor. Okey. Ne bu ya? Tamam. Al koyduk. Başka ne yapmamızı istiyor? Mesela şunun, bir dakika. Hayır, onun değil. Halı. Kırmızı olsun.
Tamam, yaptık. Başka ne yapabiliyormuşuz? Mesela şunu. Okey. Galiba hallettik.
I have some questions about alteration, Professor.
Yes?
Alteration'la ilgili bazı sorularım var diyor. Değişimlerle ilgili. Hayır, başka bir sorum yok.
Thank you, Professor. I have no more questions.
I'll be here if you need anything else.
E tamam, renkleri değiştirdik. Bütün itemlerin renklerini değiştir mi? Oha. Evet, bu. Tamam. Ha, boyutlarını da değiştirebiliyormuşuz. İlginç. Koskoca bir şey oldu bu. İyi olmadı. Hmm, bir şeyin rengini değiştirmemiz gerekiyor. Görev, görev gereği. Neyin rengini değiştirebiliriz ki? Ya yok, o değil. E değiştirdik onun rengini. Dur bir daha değiştirelim. Evet, değiştirdik. Olmadı mı? Kırmızı buraya uygundur.
Nicely done. Now you're ready for something a little more advanced.
Güzel. Artık şimdi ufak tefek maceralara hazırsın diyor ya.
You can use the altering spell directly on the room's architecture.
Ufak bir macera.
Try these new designs on the floor or balcony.
Direkt binanın mimarisini değiştirmeni istiyorum diyor. Yeniden tasarlamanı istiyorum.
Try aiming at the floor or at that balcony whilst using the altering.
Bir balkon oluşturacakmışız. Nasıl yapacağız lan onu? Heh. Hı, güzel. Kırmızı olsun.
Your space might benefit from a bit of ambiance, don't you think?
Bu alanın ambiyansını belirleyecek kişi sensin diyor.
Deek, would you mind?
Mesela şunları değiştirebiliyor muyuz?
Of course, Professor Weasley. Professor Weasley showed Deek this bit of magic some years ago. Deek thinks you'll enjoy it. Uh, come and talk to Deek when you're ready.
Vay be, her şeyi değiştirebiliyoruz. İnanılmaz. Dick'le konuşmam lazım. Sevgili Dick. Sen ne konuşacağız acaba?
Professor Weasley said I should ask you about changing the room's ambience.
Odanın ambiyansını değiştirmemizi istiyor.
Of course. Uh, what sort of overall look most To you?
Profesörle istiyor diyor. Tam olarak nereyi değiştirmek istiyorsun gibi bir şey söylüyor. Çok önemli değil.
I would like the room to feel as if it's being lit by the moon.
Bir ay atmosferi isterim dedi.
Hmm, sounds perfect.
Kulağa iyi geldi diyor. E bunu habire değiştirebiliyor muyuz? Oha, tepesini ay şeklinde mi yapacakmışız? Aa, güzelmiş. Işıkları değiştirebiliyoruz. Tamam. Ambiyans deyince o olacak zaten. Başka ne olacak? Başka neler yapılabiliyor acaba? Bunu da biz değiştirebilsek ne güzel olurdu.
Hmm, quite a difference. Of course, you needn't keep this style if you don't like it.
He, bayağı değiştirdi diyor. Yani stiline göre diyor buraları değiştirebilirsin diyor.
You can always ask Deek to change it back.
Ya da koruyabilirsin diyor.
Now you have learnt a good bit about alteration.
Bugün alternation yani değiştirmelerle ilgili çok şey öğrenmiş oldun.
Thank you, Professor. The room is full of possibilities.
Indeed. No matter how much time I spend here, the room always manages to surprise me.
Kesinlikle diyor. Ne kadar zaman harcarsan harca o da sürprizlerle dolu olacaktır gibi bir şey söyledi. Odamızın kapısı da bu kızdan açılıyormuş. Kız heykel, kadın heykelinden açılıyormuş. Buradan çıkabiliyormuşuz. Güzel. Aa, kitaplar da geldi. Bu kitaplardan büyü falan mı öğreneceğiz acaba? Ama büyü öğre- öğrenilmiyor. Hmm. İlginç. Aa, bir sürü oda varmış. Odalar açılıyor habire. Interesting. Bir sürü oda açıldı.
An even bigger space.
İstersen daha da alanını büyütebilirsin diyor.
How did that happen?
The room equips itself to your needs.
Bu nasıl oldu efendim? Odanın ekipmanları ihtiyacına göre sürekli değişim sağlar diyor.
It must have sensed that you needed more space to practice spellcasting. If you'd like to customize the space further, you can use these spellcrafts.
Güzel.
You'll find more of them both inside and outside the school.
He, büyülerinizi burada geliştirebilirsin falan filan. Öyle şeyler.
Thank you, Professor. I shall keep an eye out.
Good. I'll leave you to it.
Normalde böyle şeyler yasak Harry Potter kitabında ama burada biz özel bir büyücü olduğumuz için her şey bize açık abi.
This is your space now. Use it wisely.
Her şey serbest bize. <laughs> Bütün hocalar bizim etrafımızda pervane oluyor.
I don't have anything for this at the moment.
Tamam. Şimdi burası açıldı bize. Değil mi? Burası yeni odamız. Buralara da istediğimiz şeyleri ekleyebiliyoruz. Bakın halılar mallar var. Bayağı bildiğin The Sims'in Harry Potter versiyonuna döndü oyun. Tamam, güzel. Güzel. Görevlerimize gidelim ya. Yeter bu kadar bu, bu odada oyalandığımız. Bu odada yapacak pek bir şey yok. E. Uuu, ürkütücü. Rengini de değiştirelim bunu. Ha, sadece arka plan rengi değişiyormuş. Kırmızı olsun. Ya abi şu sanki daha iddialı bir şeydi ya. Tamam, bu güzel. Bu kalsın. Bakar mısın? Bu daha güzelmiş. Tamam. Şimdi biz buradan nasıl çıkacağız efendi?
I'd like to ask you about changing the room's ambience.
Odanın ambiyansını değiştirmeni istiyorum.
Of course. Uh, what sort of overall Look most appeals to you.
Bu, bu bizim şeyimiz, ambiyans değiştiricimiz. Daha sıcak renkler, daha doğal renkler, daha karanlık atmosfer. Karanlığı bir deneyelim.
Hmm, I'd like the room to feel mysterious and eerie, as if I'm in the Forbidden Forest, surrounded by shadows.
Gizemli ve karanlık olsun. Bakalım nasıl bir şey olacak. Etrafı ağaçların kapladığı karanlık bir şey.
Hmm, sounds perfect.
Bakalım nasıl olacak. İlk ay seçmiştik. Ay ışığı gibi bir şey. Şimdi şey atmosferini seçtik. Daha karanlık bir atmosfer. Şunları toplayabiliyor muyuz? Bir dur bakalım.
Accio.
Dur. Nerede o? He, bunlar toplanabilen kitaplar değil. Bunlar kendi kendine böyle takılıyorlar burada. Tamam. Ben buradan gitmek istiyorum abi. Görev yok mu haritada ya? Ha, yeni quest zımbırtıları gelmiş. Tamam. Okey, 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 okey. Bu görevi yapalım. Ana görev bu değil mi? Evet bu. İlk ana görevimize gidelim. Tamam, oraya gideceğiz. Önce şu baykuşta bize gelen bazı mesajlar varmış. Onlara bakalım. Gel ve beni gör. Ha, bunu okumuşuz. Gel beni gör. <laughs> Yine aynı şey. Gel gör beni beni. Profesör Fig neyledi diye bir şey yapmış efendim. Hım, rım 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 rım. Okey. Ee, bu abimiz de hocamızla zaman geçirecekmişiz. Görmemizi istiyormuş efendim. Peri Pippin diye biri varmış. Bu kimmiş ya Peri Pippin? Bu bir teslimat varmış efendim. Bana bir tes-, ilginç bir teslimat yapacakmış. Ee, bir iksirmiş bu teslim yapacağı şey. Eğer diyor gelip bana uğrarsan diyor. Bu şey ya, dükkan sahibi gibi bir şeydi değil mi? İksir dükkanı sahibiydi bu, tamam. İksir dükkanıma gelirsen diyor sana biraz para kazandıracak bir şeyler vereceğim mi? Para kazandıracağın bir zımbırtım öyle bir şey diyor işte. Gel gel gör diyor. Bu neymiş? He, bu eşyaların da kartları varmış. Her şeyin kartı var abi bu oyunda. Güzel. Başka burada görülecek bir şey yok. Okey. Haritamızı işaret bakalım. Gitmemiz gereken yer orası. Şöyle yapıyoruz ve gitmemiz gereken yere hop ışınlanıyoruz. Dip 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 dip.
I think it's nice to be able to look back on old diaries and see what you were doing in the past.
Evet.
Revelio.
Bak orada sandık varmış. Bir üst katta ama. Abi başka müzik de çalsın ya. Hep aynı müzik çalıyor. Evet. Profesörün odasına geldik. Şimdi profesörden yeni görevimizi alacağız ve o görevi yapmaya çalışacağız. Bir girelim bakalım. Evet.
I was hoping to see you.
Sevgili dostlar, videomu burada bitiriyorum. Buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bir sonraki video, bir sonraki bölümde tabii ki devam edecek ama şimdilik bu kadar. Görüşmek dileğiyle.